Herkese merhabalar. Artık kanalımıza kayıt olabilirsiniz. Kayıt olarak neler mi yapacağız? Kayıt olduğunuzda bir. Yorumlarınızda size özel emojiler kullanacaksınız. Ve canlı yayınlardaki yorumlarınızda size özel semboller kullanacaksınız. Bunun haricinde sizin yorumlarınız daha ön plana çıkacak. Ve sizin yorumlarınız dikkate alınarak yeni ders videoları ya da yeni halk bilimi sohbetleri gerçekleşecektir. Ayrıca ayda bir kere sadece sizin olduğunuz canlı sohbetler yapacağız. Canlı dersler yapacağız bu sohbetlerimizde de. Sadece Ayrıca videoların arka planını da izleme gibi bir şansınız da olabilecek ileride.
Siz ve ben.
Sorularınız, ayrıcalıklarınız diğer abonelerden, üyelerimizden farklı olarak bazı ayrıcalıklara da katılacaksınız. Bunlar da sürpriz olsun. Görüşmek üzere.